Şimdi Cem TV'deyiz. Hani bu bizim için programdan önce söyledim, evimizdeyiz bir noktada.
Teşekkürler.
Atatürk Bektaşi dergahında Cumhuriyet kurma kararını alıyor. Biz o kitapta öğrendik bunu. Hoş Geldin Atatürk kitabında. Bektaşi de. Ama bugün bakıyorsunuz, geçen bir programda söyledim, burada tekrar edeyim. Biz Diyanet'le mesele halindeyiz. Hiç düşündük mü ya? Bektaşi dergahında kurulmuş bir cumhuriyetten bahsediyoruz. Biz Diyanet'in başına hiçbir Alevi kardeşimizi, Caferi kardeşimizi getirmeyi düşündük mü ülke olarak? Mesela bir düşünelim.
<laughs> Çok
Ha, ben kartı arttırıyorum.
Diyanet asimilasyon politikasından vazgeçsin de
çok radikal bir söylem oldu.
Ben şimdi bir şey söyleyeyim.
başına geçmeyi vazgeçsin.
Tam da program oldu.
Bak tam onu söylüyorum. Kartı arttırıyorum ya. Hani cemevini ibadethane yap. Gerçekten bildiğin hani de denir amiyane tabii. Kartı art. Diyanet'in başına biz Alevi birini getirelim. Ne var ki? Ne var? Yani Atatürk dediğimiz insan bu coğrafyanın, bu iklimin insanı. Ve bize bir ülke emanet etmiş.
O zaman işte o zaman demokratik laik cumhuriyet, Atatürk'ün düşüncesi, cumhuriyet gerçek anlamda demokrasi gerçekleşmiş olacak inşallah. Ama
İnşallah. O tabii sizin şahsi <laughs> şeyiniz.
o gelen Alevi ya da Caferi Alevicilik, Cafericilik yapmayacak.
Siyasetten arındıracağız birçok yer.
Gerçek İslam'a.
Bakın Atatürk siyaset yapmamış. Hep bir fark var. Atatürk hiçbir yerde siyaset. Atatürk ya ömrünü son anına kadar vatanına, milletine vakfetmiş. Ya bunu anlatırken bizim hüngür hüngür ağlamamız lazım. Ona olan minnetimiz, ona olan borcumuz. Bugün burada olmamızın teminatı bu.
Evet.
Bugün ben görüyorum işte sosyal medyada, sosyal platformlarda Atatürk'ü eleştiren kadınlar çıkıyor. Ya diyorum size bu ülkede insan, siz bu ülkede insan yerine koymuyordunuz ya, konmuyordunuz. Size 1930'da dünyanın hiçbir yerinde yokken seçme seçilme hakkını Atatürk verdi.
Hayır, diğer yurttaşlar da yani kapı kulu olmaktan çıktı, özgür yurttaş oldu.
Biz bu ya bir örnek, eyvallah.
Evet.
Bir örnek olarak hani kadınlarımızın daha da sahiplenmesi lazım. Hani Atatürk bu ülkede yaşayan herkesin kırmızı çizgisi olmak zorunda. Çünkü biz eğer bir gün bir fecaatle, bir faciayla karşı karşıya kalırsak, bakın göreceksiniz bugün de olduğu gibi yine Atatürk'ün bir cümlesiyle biz hayat bulacağız. Bir cümlesi. Bu böyle bir insan. Borcumuz ödenmez, minnetimiz, saygımız her zaman en üst düzeyde. Allah ona layık olmayı, onun kurduğu cumhuriyete ve onun fikirlerine layık olmayı bize nasip etsin. Bizim diyebileceğimiz bir tek odur.